Evet, burası Zil Kale'nin girişi. Burası demin girdiğimiz ibadethane. Çekimleri yaptık Zil Kalesi'nde. Yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Evet, Zil Kalesi'ne geldik. 12 TL. Evet. Günlük çekimlerimiz burada bitti. Evet. Çamlıhemşin'e geldik. Fakat yol çok kalabalık. Dur kalk dur kalk gidiyoruz bakalım. İnşallah Ayder Yaylası'na kadar böyle değil. Ayder'e kadar böyle devam ederse yandık. Yolu Ayder Yaylası'nın yolu kapalıydı. Yani hemen hemen kapalıydı. Dur kalk dur kalk. Biz de direktmen sağ taraftan, evet, Zil Kahvesi'ne, Zil Kalesi'ne, pardon, Zil Kalesi. Zil Kalesi'ne doğru gidiyoruz.
Şimdi.
Evet, Zil Kalesi'ne gidiyoruz. 140 metre sonra sola döneceğiz. Sağdan da yol var. Zil Kalesi nasıl oluyor? Park park. Çıkma bayağı yorucu yani. Evet. Evet, arabamızı buraya park ettik. Yeşim kalıyor. Ben yukarı çıkacağım. Çıkabilirsem.
Çok yüksek. Bayağı bir yüksek. Burası Zilkale. Zilkale giriş kapısı. Evet, buradan kaleye çıkmaya devam ediyoruz. Evet, çok güzel.
Bilmiyorum, ben çıkmam. Çıkılmıyor galiba. Yukarıda kimse yok çünkü.
Evet, burası Zil Kale'nin bir bölümü daha. Muhafız odası. Burası Zil Kale'nin muhafız odası. Şurada da bir derinlik var. Ne olduğu belli değil. Muhafız odasından çıkıyoruz. Kaleye çıkmaya devam ediyoruz. Öncelikle buradan bir bakalım. Ne var ne yok.
Yanından geçsene oğlum.
Evet. Burası demin girdiğimiz ibadethane. Yukarı doğru tırmanmaya başlıyoruz. Buradan daha muhteşem görünüyor manzara. Evet, burası Zil Kalesi. Araç gereç saklanacak bir yer. Evet. Arabamızı aşağı park ettik. Şöyle harika bir manzara.
Elini sok cebine.
Pardon. Bura neymiş? Evet. Ha, buradan mı giriliyor buraya? Evet. Bakalım ne var içeride. Kapıdan giriyoruz. Bakalım burası neymiş? En güzel yeri, her gittiğin yerde açıklamalar var. Her bölümde açıklamalar var. Burası da farklı bir şey. Tabii dikkat etmekte fayda var. Bu neymiş böyle? Bu. Keza o da herhalde gözetleme. Buralar, evet. Gözetleme. Burası yaşam alanı.
Evet. Burası yaşam alanı. Zilkale'de yaşam alanı. Burası surlarmış. Sur. Çok fazla o tarafa gitmeyin. Burası sur. Surlar diyor. Buradan da böyle bir sığınak gibi bir şey var. Evet, burası Zilkale'nin yaşam alanı.
Yok ya öyle. Telefon düştü ama. Hayır ya Can, ne alaka? Güzel bir şey yakaladık da daha tam şu olmuyor.
Çıkabileceğimiz yere kadar çıktık.
Bence ters tutan telefon daha iyi değil mi?
Çekimleri yaptık Zil Kalesi'nde. Yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Harika bir yer. Evet, Zil Kalesi'ne geldik. Çekimleri tamamladık. Şimdi gidiyoruz. Bayağı da bir yoğunluk var. Zil Kalesi'ne giriş 12 TL ücret. 12 TL. Evet. Günlük çekimlerimiz burada bitti. Evet. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Çok üzüldük.
Bayağı kalabalık.
Olmayan insanlara niye
Bayağı bir yoğunluk var. Burası çıkış kapımız.
Araba ezmiş ya.
Evet Şengül Mabele dur da şeye gir. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirilmesi yasaktır. Bu arkadaş kaza geçirdi.